Gözaltına alınan bir kişiyi görüntülemek isteyen basın mensuplarının üzerine gaz bombası atıldı şu anda.
Gezi Parkı, İstanbul'un göbeği diyebileceğimiz bir noktada. Taksim Meydanı'nda bir park, adeta bir vaha. on üç yıl önce dönemin iktidarının bir zamanlar burada olan Topçu Kışlası'nı yeniden inşa etme kararı alması ile birlikte ülke gündemine geldi. Karara karşı protestolar başladı. Tabii o zamanlar örgütsüz şekilde başlayan bu protestoların, bu eylemlerin ülke tarihini derinden etkileyecek bir güce ulaşacağını kimse bilmiyordu, tahmin bile etmiyordu. Eylemler sonucu Gezi Parkı yeşil alan hüviyetini korumayı başardı. Tüm ülke satına yayılan bu eylemleri iktidar darbe girişimi olarak niteledi. Muhalefet ve sivil toplum ise halkın demokratik direniş hakkı olarak bu eylemleri selamladı. on üç yıl boyunca iktidar da muhalefet de kendi zaviyesinden adeta Gezi'nin üzerinde tepindi. Bir taraf darbe girişimi derken diğer taraf demokratik tepki dedi. Ama bu on üç yıl boyunca köşeye itilen, unutulan birileri vardı. Gezi eylemleri mağdurları, hayatını kaybedenler, onların yakınları, kalıcı şekilde ağır yaralananlar. Bunlardan biri de Lobna Allami. Lobna Allami eylemlerin hemen başlangıç aşamasında polisin kafasına attığı gaz fişeğiyle ağır yaralandı. Aylarca komada kaldı. Çetin bir yaşam mücadelesi verdi ve bunun sonucunda hayatta kalmayı başardı. Ancak bu süre zarfında neler yaşadı? Kendisine yeterince sahip çıkıldı mı? Zararının tanzimi için başlatmış olduğu hukuki mücadele ne aşamada? Ve en önemlisi, tutuklamalarla birlikte tekrar gündeme gelen Gezi süreciyle ilgili neler düşünüyor? Hepsini ve daha fazlasını kendisiyle konuştuk.
Allah'ını seversen ya. Bir nefes alsın insanlar ya. Bir can bu be. Bir nefes alsın insanlar ya. Yeter ya.
Ürdün doğumlu bir Filistinli, Lübna Allami. Üç dil bilen, ODTÜ mezunu, sosyal biriydi. Hayatını alt üst eden Gezi'den önce.
Ben Ürdün'de doğdum. Anneannem Türk olduğu için Türkiye'ye taşındık doksan üçte. İlk geldiğimde tabii Türkçe bilmiyordum. Ama Türk vatandaşı olduğum için işte liseyi bitirip ondan sonra normal sınavlara girdim. Ee, yani yabancı olarak değil, Türk olarak sınavlara girdim ve işte ODTÜ'yü kazandım.
Ondan sonra felsefe okudum ODTÜ'de. Sonra oradan mezun olunca önce bir Birleşmiş Milletler'de çalıştım yaklaşık bir altı sene. İşi bıraktım. O müzik e, içerisinde çalışmaya başladım. Çünkü o sırada işte An- Ankaralı, Ankara'da büyüdüğüm için İstanbul'a taşındığımda e, oradaki bütün arkadaşlar genelde işte Ankaralı müzisyenler e, oldukları için bir şekilde o şey camiaya girebildim. Ee, sonra kalan müzikte çalıştım. O sırada Erkan Uğur'la e, menajerliğini yapıyordum. İşte iki bin on üçte e, Almanya'da bir yine müzik camiasında bir iş buldum. Ondan sonra işte üç ay bir deneme süresi e, olarak orada çalıştım. Ondan sonra da işte tam işte full e, contract için işte beni Türkiye'ye gönderdiler ki hani e, iş vizesini olduğun ülkeden alabiliyorsun önce.
Almanya'daki yeni işine vize alabilmek için iki bin on üç Mayıs'ta İstanbul'a dönen Allami, vize için beklerken Gezi Parkı eylemleri de henüz yeni yeni filizleniyordu.
İşte o sırada işte Gezi'de işte parkları, işte ağaçları falan kesiyorlardı. İşte insanlar orada işte çadır falan kuruyorlardı. Taksim Meydanı şeyde e, yani o etraftaki son parktı. Aktivist işte bir insan. Benim gittiğim zaman zaten işte otuz bir Mayıs. Dolayısıyla hani daha hiçbir şey başlamadan birkaç tane insan orada, bir iki tane e, şey çadır kurulmuş. İşte insanlar müzik yapıyorlar ve
Lübna Allami hayatının değiştiği güne ise Gezi Parkı'ndaki çadırların yakıldığı haberiyle başlamıştı.
İşte o gün arkadaşımda kalıyordum işte. O da işte otuz bir Mayıs bir, gün, bir önceki gece. Ondan sonra işte sabah uyandım, işte baktım böyle işte çadırlar yakılmış. İşte haberi görünce ben de koştura koştura ben de oraya gittim. Yani ben böyle parka girer girmez işte polisler arkadan böyle şey falan atıyorlar. İşte gaz. Maksimum desen böyle elli kişi bile değiliz muhtemelen ya da daha az olabilir. Ee, Sonra işte herkes işte zaten gaz maz vesaire işte şeye gel <clears throat> gelmeye çalışıyoruz işte. E, Taksim Meydanı'na <clears throat> e, girmeye çalışıyoruz. O sırada zaten gözler yanmış.
Yoğun gaz ve polis müdahalesi altında Taksim Meydanı'na ulaşan Allami, başından gaz fişeğiyle vurulduğu anı ve sonrasını ise hatırlamıyor.
Hem Taksim Gezi Platformu hem sendikamız DİSK Başkanlar Kurulu, İstanbul Tabip Odası ve bütün sivil toplum temsiliyetleri burada.
Sırrı Süreyya ortada konuşuyor. Etrafta da bir sürü kamera var yani sonuçta. Yerde oturuyoruz, şarkı söylüyoruz, bilmem ne. Ondan sonrası yok.
Lübna, ondan sonrası yok diyerek anlattığı anlarda polisin attığı gaz fişeğiyle başından vuruldu ve ağır şekilde yaralandı. Hastaneye kaldırıldı. Aylarca komada kaldı ve yaşam mücadelesi verdi. Allami komadan çıktıktan sonra artık eskisi gibi değildi. Bu yaralanma bir takım kalıcı hasarlar bırakmıştı. Özellikle de hafızasında ve kafasında.
Hafıza gerçekten çok acayip bir şey. Bazen böyle farz ettiğin hafızalar olmayabiliyor. Dolayısıyla işte orada hatırladığım ilk şey üstümde böyle bir çarşaf gibi bir şey. İşte birisi kafamı böyle tutuyor. Ondan sonra bahçeye çıkıyoruz ve orada böyle etrafta bir sürü arkadaş, akraba falan varmış. Ama ben sadece bir tane arkadaşın yüzüne baktım ve ağlamışım. Bak onları da hatırlamıyorum. Bunlar daha sonra bana anlattılar ve fotoğrafları olan e, hafızalar sonuçta.
Genç kadın komadan çıktıktan sonra aynada kendini ilk defa gördüğü anı ise unutamıyor.
Kardeşim beni tuvalete götürdü. İşte dişlerimi fırçalayacağım diye. Aynaya bakınca direkt zaten kriz gibi bir şey getirmişim. Yani hani ağlamaya başlamışım ve o ilk defa böyle kafamın böyle yarısının işte olmadığını, yani yüzeye bak şey aynada kafanın böyle yarısı yüz. İşte ilk hafıza sanırım oydu.
Zorlu bir tedavi süreci geçiren Allami artık yürüyemiyor, ellerini kullanamıyor ve konuşamıyordu.
Sürekli zaten şey e, bilincimi kaybediyordum vesaire. Sonra birkaç ay içerisinde, sanırım bir ay ya da iki ay içerisinde ayağa kalkmamı sağladılar. Ondan sonra bir arkadaşımın yardımıyla böyle ayakta zor duruyorum. Çünkü bedenimin yarısı, çünkü burada vurulduğum için bedenimin yarısı zaten felç olarak. Dolayısıyla böyle hani e, yürümek zordu. Bu eli kullanmak zaten imkansızdı. Asıl en çok acı olan işte dört ve üç ay içerisinde e, bir hoca geldi ve benim konuşma e, Test e, etti ve ben o zamana kadar konuşmadığımın farkında değilmişim. Ben normal konuşuyormuşum zannediyordum. Konuşmayı, yazmayı, okumayı hepsi gitti. Ve tabii altı ay içerisinde yine o şey e, kemikler e, parçalanmış ve onları zaten çıkarmışlar ve buzdolabında koymuşlardı. Zaten e, üç tane ameliyat geçirdim. Bir tanesinde e, iki tanesi komadayken bir tanesi de altı ay sonra o şey kemikleri eklemek için.
Koma, aylar süren tedaviler, geçirilen üç ameliyat. Bütün bu süreçlerin sonunda Lübna eskisi gibi olmasa da konuşmaya, yürümeye başlamış, ancak yeni bir hastalığın da sahibi olmuştu.
Epilepsi. Binlerce binlerce ilaçlar kullanıyorum. İşte o, o ilaçlar çalışmaya başka bir ilaç e, deniyoruz. O da olmuyor. İşte yine de böyle işte bilincini kaybediyorsun. Sonra işte dilini, sonra e, şey e, şeyini kaybediyorsun, bilincini kaybediyorsun. Sonra uyanıyorsun, hastanedesin vesaire. Ama asıl problem olan şu. Her nöbette bir e, bir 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 bir, bir e, hücren aslında ölüyor. Ve dolayısıyla bu hücreler sayesinde, e, ölü hücreler sayesinde işte hafızan gittikçe e, azalt e, şey yapıyor, e, artıyor. Gittikçe hafıza kaybım artıyor. Dolayısıyla ya- yazmak, konuşmak hepsi zaten gittikçe şey yapıyor. Mesela geçen işte altı ay önce okuduğum bir kitabı tekrar bana sorsam okumamış gibi oluyorum.
Lübna Allami ilk epilepsi krizine ise uzun zaman sonra bulabildiği bir iş sırasında yakalandı ve bu iş Allami'nin son işi oldu.
İlk mesela işte bir, e, bir tiyatro benim işte o e, şey e, bir müzik organizasyonu için bir iş vardı bana. O zamana kadar nöbet geçirmediğim için farkında değilim. Ondan sonra o işte bana ilk e, verilen bir iş zaten tekrar hani daha önce yaptığım işlerin aynısını, yani bir şeyi e, bir müzik ya da bir sanat e, organizasyonu yapmak. Ondan sonra ben onunla ilgili çalıştım işte bir, bir hafta. Ondan sonra işte bütün müzisyenler geldi, e, şeyler, e, sanatçılar geldi. Ondan sonra ilk işte açılış e, yapıldı. Müzikle başlıyor. Ondan sonra ikinci e, şarkıdan sonra e, ilk epilepsimi geçirdim. Ondan sonra zaten bayılmışım işte, uyandığımda böyle hastanede uyandım. Hastanede uyandığım anda işte bir arkadaşım bana işte bilgisayarını verdi ve "Lübna bak sen ne yaptın" e, diye. İşte o organizasyonu bir bir küçük bir tiyatro e, şey bir e, video olarak böylelikle de ben onu görmüş oldum. Ondan sonra işte e, Bir eventte işte herkesin önünde bir nöbet geçirince ondan sonra oradan oradaki tiyatro bir daha bana iş vermedi. Ee, ondan sonra herkes de bir hani online olduğum için de oradaki işte üç tane am- şey e, beyin ameliyatı, işte dil kaybı, işte e, nöbet diye diye. E, bir de şey yani uluslararası haline geldi. Yani Almanya takip etti, Londra takip etti. Çünkü müzik organizasyonda olduğum için o, iş- o e, ülkelerde zaten iletişim kurabiliyorduk zaten. Türkiye'de de oldu. Ondan sonra hani bu şey yüzünden bir daha bana kimse iş vermedi.
Lübna, uzun süren tedavi ve hayatını zorlaştıran kalıcı rahatsızlıklara eklenen kalıcı işsizlikle nasıl baş etti? Geçimini nasıl sağladı?
Bir sürü insan işte bir kampanya yaptılar ve o kampanyayla ben yaklaşık böyle beş sene yaşadım. Sonuçta e, ilk başta zaten o- orada işte sürekli işte terapi almak zorundasınız, yürümek zorundasın gibi bir sürü işte terapi için e, para harcandı. Ama yine de ben normal bir şekilde işte annemin yanında bir şekilde bununla yaşay- yaşayabildim. Ama ondan sonra işte bir şekilde iş bulmam gerekiyor. Çünkü tek başıma yani sonuçta annemin yanında yaşıyorum ve annem işte emekli maaşıyla yaşıyor. Ben benim de bir şekilde bir para kazanmam gerekiyor. Telefonunu ödemek gibi mesela ya da ilaçlarını alabilmek için. Ee, sonra etrafta işte e, bütün işte restoranlara, işte m, ka- kafelere e, uğrayıp işte iş aradığımı söyledim. En son bir e, şey e, bir restoran bana bir e, bulaşık e, için iş verdiler. Öğlen ikiden gece yarısına kadar ve hiç durmadan e, yani neredeyse hiç durmadan yapıyorsun. Bayağı kalabalık bir restoran. Bir gün işte gece e, yine bir nöbet geçirdim. Ondan sonra dolayısıyla da o işten
Ayrılmak zorunda.
çıkarttılar beni. En son bir veterinerde temizlik olarak iş buldum. Orada da yani şikayet edemem sonuçta ama hani sokak hayvanlarını e, e, şey e, kısırlaştırıyorlar e, ve işte sahiplerini bulabilirse oraya ya da tekrar işte o bulunduğu yerde bırakıyorlar. Dolayısıyla sabahtan akşama kadar işte köpeklerle iletişim iletişim var. Hani e, okumak, yazmak ya da e, şey hafıza e, gibi şeyler kullanmadığım için dolayısıyla hani şu anda bir e, veterinerde temizlik temizlikçilik yapıyorum.
Hayata tutunmak için bulaşıkçılık ve temizlikçilik yapan Allami, bu süreç zarfında her daim Gezi'yi sahiplenen siyasal muhalefetten bir destek ya da yardım görmüş müydü?
Hem Taksim Gezi Platformu hem sendikamız DİSK Başkanlar Kurulu, İstanbul Tabip Odası ve bütün sivil toplum temsiliyetleri burada.
Üç gündür burada ağaçlarına, kentine, toprağına, ülkesine sahip çıkan insanlara karşı en şiddetli biçimde baskı ve terör uygulayanlar kendi gerçek yüzlerini ortaya koymuşlardır.
Açıkçası e, bildiğim sivil insanların e, yardımı oldu. Ama siyasi olarak ya da işte muhalefet dediğimin herhangi bir şekilde bir e, yardımı olmadı. Hatta işte şey hatırlıyorum, ben iş bulamayınca o zaman da işte şey belediyeyle e, iletişim kurdum. Hani işte şey hani belediyede herhangi bir şey atıyorum işte parkta çalışmak gibi bir şey. Hatta işte şey <laughs> e, parkta çalışan birkaç tane insanla konuştum. İşte orada temizlik yapıyorlar, işte ağaçları kesiyorlar vesaire. Ee, Onlara konuşmuştum. Sonra bir tanesi bana şey dedi, siz nereden mezunsunuz? İşte ODTÜ'den mezun. Olur mu ya işte ODTÜ'den mezun olup da burada işte öyle iş yapılır mı falan. Ya dedim sonuçta şey ağaçlarla şey yapmak benim için güzel de bir iştir falan. Ama abla dedi senin bir birileriyle bağlantın olması gerekiyor. Yani bayağı işte torpil <laughs> denen bir şey gibi bir şey söyledi yani. Birini tanıyor olman gerekiyor ki işte orada iş bulabilirsin diye. Ve kendi C V'lerimi işte belediyenin işte şeyse sayfasında mesela oradan işte başvuru yaptım falan. Hiçbir şekilde hiçbir dönüş yapılmadı.
Kendini terk edilmiş ya da yüzüstü bırakılmış hissediyor musun?
Tabii ki. Herhangi bir şekilde herhangi bir kimsenin yardımını is- istedim ama hiç kimse yardım etmedi. Yani hani şimdi partileri falan da söylemek gerekmiyor zaten de işte ama hani mu- muhalif olduğun partilerden herhangi bir şekilde ki daha önce de zaten onlarla buluşmak için de bir işte bir e, randevu almıştım mesela ve verdiler. Sonra gittim, aa işte şu anda e, e, toplantıları var daha sonra deyip sonra kimse aramadı.
Peki uğradığı zararı tanzim etmek için başlattığı hukuki süreç ne aşamada? Aradan geçen on üç yılda davası hangi noktada?
on üç sene olacak. İşte en son işte şey e, iki sene önce birine bir bağlantı kuruldu işte şeyden e, hakimden e, daha doğrusu işte evet ve o sırada bir bir avukat arkadaşım var işte o zaten e, şey yapıyor, takip ediyor ama hakim direkt beni aradı. Ondan sonra size ulaşamıyoruz işte ondan sonra beni işte şey gönderdiler, bir sürü hastaneye gönderdiler. Her seferinde tekrar beni hastaneye gönderiyorlar işte e, işte şey epilepsi işte hmm, şey e, hasarlar vesaire. Ama sürekli beni hastaneye gönderiyorlar. Bedenle ilgili olabilecek her şey, işte kemiklere bakmak, işte tansiyon var mı yok mu, işte dil bilmem ne. Yani beni gönderdiklerinde böyle neredeyse bütün bölümlere gitmek zorunda kalıyorum ve her bölümden zaten bir iki ay içerisinde randevu alabiliyorsun. Sonra gidiyorsun, ondan sonra orada bir rapor çıkıyor. Sonra o, o rapor işte hakime gidiliyor. Sonra hakim üç dört ay sonra işte biz belgeler size gelmedi falan. Sonra tekrar ben hastaneye gidiyorum. Tekrar raporları istiyorum. Sonra oradan tekrar gönderiyorum. Yani ama sonra işte belgeler alınca o zaman da ha evet aldık, altı ay sonra işte duruşma var falan gibi böyle oyalanıp oyalanıp duruyorlar yani. Dolayısıyla ben hala böyle e, hala bekliyorum yani. O, o sırada ölüyordum zaten yani. Yanlışlıkla ayakta e, yani yanlışlıkla uyanmışım yani. İşte Berkin benimle aynı hastanedeydi ve üç ay şeyde komadaydı ve o uyanmadı yani. Ben de öyle olabilirdim. Şimdi o zaman beni öldürmeye çalışıyorsun. Ondan sonra on üç sene sonra benim sağlığıma mı bakıyorsunuz?
Osman Kavala, Çiğdem Mater, Tayfun Kahraman, Mücella Yapıcı. Bu isimlerin hepsi Gezi Parkı davası kapsamında tutuklandı. Bazıları hala tutuklu. Bu isimlere on üç yıl sonra menajer ve kast ajansı sahibi Ayşe Barım da eklendi. Ve Ayşe Barım bu soruşturma kapsamında tutuklanacak ya da soruşturma geçirecek son isim olmayacağı benziyor. Çünkü RTÜK dönemin kanallarından Gezi Parkı olaylarına dair tüm arşivlerini talep etti ve inceleme başlattığını duyurdu. Ayrıca siyasi iktidardan da gelen açıklamalar soruşturmanın süreceği yönünde.
Menajer Ayşe Barım'la birlikte haklarında soruşturma açılan ve Gezi'ye katılan sanatçılarla ilgili ne düşünüyordu? Gezi sonrası kendisiyle iletişime geçen olmuş muydu?
Bunların hiçbir tanesini görmedim. Bir gün önce beni komaya soktular. Dolayısıyla olan biten hiçbir şeyi e, görmedim zaten. Benim ayağa kalkmam zaten iki sene falan sürdü ve dolayısıyla ben uyandığımda, daha doğrusu ayağa kalktığımda, konuş, konuştuğum anda hiçbir şey yoktu zaten. Herhangi bir sanatçı bana dönüp de sen ne yapıyorsun, iyi misin diyen olmadı. Hani ben zaten daha önce de zaten e, sanat ve işte müzik e, organizasyonda yapıyordum. E, ama işte eğer hani o sokaklar sanatçılar vesaire çıkmışlarsa kimse böyle bir bir arayıp da Lübna nasılsın, ne yapıyorsun, hayat nasıl sürüyor vesaire gibi herhangi bir kimse benimle iletişime geçmedi. Dolayısıyla açıkçası Yani öyle bir or- bir şeyin olduğundan bile bilgim bile yok yani. Sokakta bir partiymiş gibi sonra bitmiş ve herkes dediğim gibi işte tatile gitmiş, işte kendi işlerine dönmüşler. Ama ben o sırada işte on iki senedir ben bununla yaşıyorum yani. Böyle sorunca sanki dün olmuş gibi yaşıyorum sonuçta. Çünkü kariyerimi kaybettim, arkadaşlarımı kaybettim, e, dili, işte nöbet, işte bir sürü kaybettim ben ve işte kendi ayakta durabilecek bir insan değilim.
Düşünün, Dolmabahçe Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
Gezi Parkı eylemlerinin üzerinden yıllar geçti. Lidersiz, örgütsüz, kadrosuz bu halk hareketi Gezi Parkı'nı kurtarmayı başardı. Siyasal ve toplumsal muhalefet ise bu halk hareketini bir lider ve program çerçevesinde toplamayı başaramadı. Ve Lobna Allami örneğinde görüldüğü gibi Gezi'nin mağdurlarına yeterince sahip çıkmadı. Lobna Allami'nin yıllardır sürdürdüğü hukuk mücadelesi ise Türkiye'nin son yıllarının özeti gibi adeta. İktidar cenahına gelince son yapılan açıklamalar, soruşturmalar ve tutuklamalar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan nezdinde Gezi ile hesaplaşmanın henüz bitmediğini gösteriyor.